Merhaba dostlar, şimdi bu sefer bugün Sonic Mania oynuyoruz.
İstersen sana sen gol atabilirim.
Eğer yine bu oyunda anlatıyorum size.
Sen Pere maçı.
Bu oyun aslında Netflix yapımı yani.
Kullanamam. Ha?
Kullanabilirsin.
Bilgisayardan değil mobilden oynuyorum.
İstediğin kadar kullan istersen.
Yani bilgisayar etmediğim için.
İstersen tuvalette duş al.
Lütfen abone olup like atın.
Hemen hızlıca. Buna bir pas atalım. Pas al.
Ve hesabıma mane amane mane mane gelsin.
Hayır. Ben niye ona pas atıyorum? Al. Buradan gol. Hayır.
Ve şimdi bu sefer
Hayır.
Onu sakın yayınlama.
Sonic farklı modunda oynuyoruz. Yakında da tuzak modunu oynayabiliriz. Ama tuzak modu en fazla videomuzda.
Ne?
Arkadaşlar bunu yayınlamasın.
Aldım.
100 ya bir soruncumuz vardı. Riot çıkarıyordu. Riotçuydu.
Aldık kupayı.
Size istersen sana bir gol daha atabilirdim. Şu an 3-0'da.
Yani sonra yine canını kurtarıyoruz. İşte oyun ya canını kurtarıyorsunuz, savaşıyorsunuz
Oğlum.
Şimdi bu gerçek.
Değil.
veya bu adamlardan kaçmaya çalışıyorsunuz ve fış.
Oyun. Hayır, gerçek hayatta gerçek.
Gerçek hayatta gerçek değil.
Gerçek hayatta böyle bir maç oldu ama.
Ama tek bir sıkıntı var. Burası kırılıyor.
Evet olmuştur canım.
Hadi bakalım.
Ve kırılmadan
Oh!
Güzel.
Oho!
hoba zıpladık.
Çekin. Çekin.
Eğer bir dakika.
Evet, tamam.
Şey açacağım.
Ödül al.
Oba ve kurtardık. Bir de kurtardığımız kişi Sonic kardeşim.
Allah'ım bir karakter. Yes, 200 mücevher iyi.
Bir şey olmaz.
Ve şimdi tam şuradan geçtik.
Tamam, bir tane daha alın.
Şuradan bir tane cliff down
Oha!
Oyuncu mu çıktı?
yaptık. Ve birazcık
Oyuncu mu lan bu? Yok değil.
koşuyoruz, koşuyoruz ve oldu.
Değil.
Sonic yeri geçtik.
Maça da girmiş. Her şeyi yerine getirmişsin.
Sonra şimdi watcha diye uçuyor.
Bir dakika, bir dakika. Buradan en iyi takımı sana seçeyim mi buradaki?
Ama bu ne?
Hayır, abi de niye göstermedik?
Ne gelse?
Bu o seçme daha.
Gerçekten bu ne yani? Ve yine patlatıyor.
Tüm bunlardan en iyi takımı.
Ve bir tane yine de küçük butonlarımız var.
Ama takımı şu an seçileme.
Ve sana feci sinirlendirdim.
Abim gelsin. Ona göstereyim.
Abi iki dakikada bir sonra yapar gene.
Sinirlen. Ve sonrasında buradaki su şeyini kazanıyor.
Ah, abi iki dakikada bir sonra yapar gene.
Canım istedi.
Değil mi?
Ne siyaresi?
Boom.
Bir sonra.
Ve let's go.
O ne lan? Kaka.
Golden tuvalet var ya.
Bunlara ne oldu?
Ona pisuar deniyor.
Allah. Uf, son anda ölecektim yoksa ya.
Doğru ne ya? Abi gel burada takım seç diyor. Bu al. Daha var mıymış?
Allah. Baba.
Bekle bekle bekle.
Baba.
Senin en sevdiğin...
Hayır bunu.
Evet bence de bunu seç. Seç.
Galatasaray yok şimdi burada.
Biliyorum Galatasaray'ı seçmeyecektim zaten. En sevdiğin takım Ronaldo takımını seçebilirdim.
Portekiz yoktu ki.
Portekiz
Portekiz değil. Ronaldo'nun takım var.
Ve birazcık ayak boost'u kazanacağız.
Al nasıl? Bugün biz abimle olan maç yaptık.
Tails amca. Neredeyse Tails.
Peri.
Oo! Uçtu çektim.
Ronaldo verdim de Ronaldo. Değiştireyim mi?
Allah, yine kaybettim jetonları. Ya ben ne kadar Allah!
Benim takımda sana acayip güzel bir şey yapabilirim. Hadi.
Bak sana hani paketi ver.
Tuzak
Aç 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 aç.
Aç aç.
koymuşlar bizim için.
Aç.
Tamam.
Şimdi şu adamı da ve devam et.
Devam de. Devam et. Bütün oyuncuları verecek. Bekle Kaan, bekle ben açacağım. Ben açacağım, bırak.
Baba ve Şöyle.
Hadi.
I'm on,
Hangi karakter?
Oyuncu verecek.
I'm on.
Hangi oyuncu
Do you play?
Ya zaten oyuncu vermek
ama?
I'm on.
zorunda.
Haaland verecek. Stop.
Hayır, herkes ilk başta Haaland veriyor.
Stop. Haaland.
Bütün oyuncuları veriyor.
Haaland. Haaland.
Okey, iyi.
Ama ilk başta Haaland'ı verdiğine inanamıyorum.
Tamam.
Herkes ilk başta Haaland veriyor.
Bana ne?
Oba.
O paketten başka var mıdır ki?
Tekrar mı Haaland çıkaracak?
Haaland. Haaland, Haaland.
Peri ben Haaland'ı hemen sana yerleştirebilirim.
Ve burada gizli oyunu oynuyoruz.
Bekle. 100 mücevher. Oo, okey, iyi.
Tamam şunu.
Oyunun gizli oyunu. UFO'yu yakalama.
Haaland'ı yerleştireyim sana.
Şimdi bütün her şeyi toplayalım.
Ama ben bir tane daha Haaland paketi aldım.
Müthiş müthiş.
Ya Sonic'in gizli oyunu, Sonic'in gizli
Mükemmel.
Oyuncu veriyor, oyuncu veriyor, oyuncu veriyor.
oyunu. Eğer ama çok ama çok
Portekiz.
Portekiz.
şanslıysanız oyunun bir bölümünde böyle yani
Meo geldi. Rodri.
Peri.
Bernardo Silva.
dev yuvarlaklar görecek. O yuvarlaklar dev halkalar
Ödül al.
Oo, Peri. Peri, Peri, Peri.
göreceksiniz. O halkalara tıkladığınız zaman
Peri.
Ne oldu?
Bak. Oyunculara bak.
Oha.
yeni yakalamak
Peri ama takıma girmen lazım be.
Bir dakika, ben de paket alacağım. Çınar, bana paket aldırır mısın?
Dur dur dur. Bekle dur.
ve oyunda hile yapamıyoruz.
Bekle bak, ben sana şimdi açacağım, bekle.
Görünmez duvar var.
Bundan hiçbir şey çıkmaz zaten.
Oha! Dur dur.
Şu mücevhere verdiği şey.
UFO'yu yakalayacağız.
Bu görevleri yapman lazım ilk başta.
Sonic'in görevi bu UFO yakalama.
Şimdi ilk önce bir antrenman görevimiz var.
Ben onları yapıyorum şu anda zaten.
Ve kaybediyoruz.
Kanalda bütün görevleri bitirelim değil mi?
Bence de.
Bakalım ne koy.
Bak burada buna basacaksın.
Specials.
Veya önünü açacaksın adamın topu.
Özel bölüm veriyor.
Ondan sonra şey yapacaksın, şut çekeceksin.
Şimdi tamam. Abi
Pas.
Tamam, bir küçük ekrandan.
şut.
Ama şimdi yine aynı yerden başlıyoruz.
Bir dakika, yine pas ve buradan.
Ama sefer
Lan.
Şut de şut.
yani halkın olmasını Eggman'in oyunundan
Aa, beynim yandı, dur. Pas. Pas.
Bak.
anlıyoruz.
Buradan da pas.
Yoksa böyle olması imkansız.
Ve oradan şut. 50 puan var.
Sen bir gol atayım mı hemen?
İlk görev başarılı.
Allahu Ekber.
Söyleyeyim mi? Maç olduğunda hemen bana ver istersen.
Ne oluyor şimdi bu
Tamam.
Hayır. Oha.
düştü ya.
20 bir jeton ne?
Sen kaç ve bir tane kazan. Departmanların ama yeterince like gelirse ve ilk basımıza vardık.
Hemen atalım. Hadi karakter. Ya hayır.
Tails'a. Tails bizi seviyor.
Karakter mi? Oyuncu olmasın o.
Oyuncu karakter açtı ya Brawl Stars'tan abi. Okey, yaparız. Yaparız. Böyle vuruş mu yapalım diyor.
Evet.
Adı efsaneler listesine.
Kaç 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 kaç. Daha isabet edemez.
Pere yapayım mı? Bekleyin.
Yok, ben yaparım. Şimdi bunu böyle böyle diyor. Aynen. Hayır. Tam olarak şu ortaya gelmiş.
Nedense kabul etmedi onu. Ve canavarlar yapmadı.
Olmadı. Atayım mı?
Bu nasıl yapacağız şimdi?
Hayır. Şöyle bir atak.
Sanırım ve
Buradan
Eggman'in bol şeyleri çok rezalet.
böyle.
Abi bu ne?
Hadi.
Atarım istersen.
Ya bu boss'tan bu ne?
Hayır Kaan.
Evet.
Ekran dönme. Ya ekran.
Bollas.
Neden ekran dönüyor?
Anladım. Kırmızılar ölümcül.
Baş parmağımla yapman gerekiyor.
Okey, anladım. Kırmızılar ölümcül. Kırmızılar %100 ölümcül.
Bekle, çek elini.
4 dakikada bitiriyorum. Yani haritam. Ve patlattığımıza göre artık tek baş.
Ya.
Böyle bir evet, bal gibi geliyor ve patlattık.
Efsane oyuncu açacağım ben birazdan. Kere bak bak beni bir izle bak.
Başardık.
Heh.
İlk bölüm bitti ve Eggman, Sonic ve Sonic kazandı.
Anladık.
Ne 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 ne.
Oyun çıkmayacak.
Geri geri kazandı.
Neden?
Dedim.
Çıkmak bunlarla zaten oyuncu.
Bak bunu ben dedim.
Şimdi arkadaşlar şimdilik bu kadardı.
Ha dur eve gitmem lazım.
Eğer ikinci bölümünü istiyorsanız yapmaya çalışırım ama tek bir sıkıntı var.
Yok, bir şey almak istemeyiz kardeşim.
Evet, daha fazla like gel ama bunun için like gelmesi lazım.
Aa.
Aldı.
Bunun için like gelmeleri lazım. 100 like ve 10 abone de yaparım. Hadi bay bay, görüşürüz.
Bunlar zaten karakterler.
Aldı. Aldı. Oyuncu çıkacak. Oyuncu çıkacak.
Hangi
Tıkla.